Sihirli okul, sihirli okul, sihirli okul.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle P sesiyle ilgili hece, kelime ve cümle birleştirme çalışmaları yapacağız. Hazırsanız başlıyorum. Öncelikle daha önce öğrendiğimiz A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü seslerinin yanına P sesini getirerek okuyalım. A, P, A, P, A, P, ap, ap. E, P, E, P, E, P, ep, ep. I, P, I, P, I, P, ıp, ıp. İ, P, ip, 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 ip. O, P, op, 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 op. Ö, P, öp, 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 öp. U, P, up, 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 up. Ü, P, üp, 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 üp. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi ise P sesinin yanına A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü seslerini getirerek okuyalım. P, A, pa, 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 pa. P, E, P, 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 P. P, I, P, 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 P. P, I, P, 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 P. O, Po, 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 Po. P, Ö, P, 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 P. P, U, Pu, Pu, Pu.
Pu, P, Ü, pü, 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 pü. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi p sesiyle ilgili tek heceli kelimeler öğreneceğiz. Hazırsanız başlıyorum. Öncelikle az önce öğrendiğimiz pi hecesinin yanına ı sesini getirerek okuyalım. Pi, ı, pil, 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 pil. To, p, top, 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 top. Tü, p, tüp, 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 tüp. Kü, p, küp, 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 küp. Çöp, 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 çöp. Şimdi ise par hecesinin yanına k sesini getirerek okuyalım. Par, k, park, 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 park. Hadi arkadaşlar, parka gidelim. Tur, p, turp, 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 turp. Pazardan bir kilo turp aldım. Kalp, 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 kalp. Kalbim küt küt atıyor. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi ise p sesiyle ilgili iki heceli kelimeler öğreniyoruz. Pa, ra, para, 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 para. Pa, ti, pati, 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 pati. Kedimin adını Pati koydum. Çünkü onun patileri çok tatlı. Pa, zar, pazar, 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 pazar. Pazar haftanın yedi gününden sonuncusudur arkadaşlar. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Pas, ta, pasta, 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 pasta. En sevdiğim pasta çilekli pastadır. Pal, to, palto, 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 palto.
Babam kışın hep siyah paltosunu giyer. Pa, muk, pamuk, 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 pamuk. Öğretmenimiz bize pamuktan kardan adam yapmayı öğretti. Parmak, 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 parmak. Bir elimde beş parmak, diğer elimde beş parmak. Toplamda on parmağım var. Pap, yon, papyon, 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 papyon. Resim defterine bir penguen çizdim. Boynuna da papyon taktım. Pa, ket, paket, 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 paket. Pembe bir hediye paketi aldım. Pan, da, panda, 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 panda. Pandalar çok tatlı hayvanlar. Öyle değil mi arkadaşlar? Pembe, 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 pembe. Yıl sonunda yapacağımız gösteri için tüm kız öğrenciler pembe etek aldı. Perde, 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 perde. Bayram temizliği yaparken evin perdelerini yıkadık. Pekmez, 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 pekmez. Her sabah bir tatlı kaşığı pekmez içerim. Peynir, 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 peynir. Annem okula götürmem için ekmeğin içine domates ve peynir koydu. Pırıl, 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 pırıl. Kırtasiyeden aldığım simler pırıl pırıl parlıyordu. Pi, de, pide, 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 pide. Akşam yemeğinde kıymalı pide yedik. Pik, nik, piknik, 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 piknik. Hafta sonu ailecek pikniğe gittik. Pi, pet, pipet, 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 pipet. Annemin yaptığı portakal suyunu pipetle içtim. Pi, rinç, Pirinç, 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 pirinç. Teyzemin yaptığı pirinç pilavı çok lezzetli olur. Polis, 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 polis. Posta, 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 posta. Bak postacı geliyor. Hepimize selam veriyor. Püre, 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 püre. Patates püresini çok severim. Prenses, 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 prenses. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler masalını duydunuz mu? Kapı, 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 kapı. Kasap, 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 kasap. Kaptan, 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 kaptan. Karpuz, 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 karpuz. Annem karpuzun çekirdeklerini tek tek ayıkladı. Kebap, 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 kebap. Kitap, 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 kitap. Kitap okumak çok önemlidir arkadaşlar. Başarılı olmak istiyorsanız mutlaka kitap okumalısınız. Kitap en kıymetli hazinemizdir. Kirpi, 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 kirpi. Köpek, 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 köpek. Kupa, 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 kupa. Topaç, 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 topaç. Babamın çocukken en sevdiği oyun topaç oyunuymuş. Mektup, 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 mektup. Yurt dışında yaşayan arkadaşıma mektup yazıp yolladım. Şapka, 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 şapka. Sepet, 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 sepet. Şurup, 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 şurup. Hasta olduğum için doktor bana şurup yazdı. Çarpı, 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 çarpı. Matematik dersinde işlediğimiz çarpma işleminin sembolü çarpı işaretidir. Çorap, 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 çorap. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi ise P sesiyle ilgili üç heceli kelimeler öğreneceğiz. Hazırsanız başlıyorum. Pa, pat, ya. Papatya, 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 papatya. En sevdiğim çiçek papatyadır. Pa, ra, şüt, paraşüt, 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 paraşüt. Pal, mi, ye, palmiye, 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 palmiye. Pal, ya, ço, palyaço, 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 palyaço. Okula gelen palyaço bütün çocukları çok eğlendirdi. Pat, lı, can, patlıcan, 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 patlıcan. Pa, ta, tes, patates, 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 patates. Çocuklar patates kızartmasını çok severler. Pen, gu, en, penguen, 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 Penguen. Penguenler paytak paytak yürürler. Per, şem, be. Perşembe, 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 perşembe. Haftanın tam yedi günü var. Dördüncü gün perşembe günüdür. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. P, Ç, T. Peçete, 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 peçete. Pen, C, R. Pencere, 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 pencere. Pencereyi açalım da içeri biraz hava girsin. Por, ta, kal. Portakal, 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 portakal. Kışın bol bol portakal yemeliyiz. C vitamini açısından çok zengin bir besindir. Pi, ya, no. Piyano, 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 piyano. Sü, pür, ge. Süpürge, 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 süpürge. Babam bütün evi süpürdü. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi ise bazı özel isimler öğreneceğiz. Hazırsanız başlıyorum. İ, pek, İpek, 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 İpek. Po, lat, Polat, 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 Polat. Polat öğretmen bizim tiyatro öğretmenimizdir. Polat öğretmenim, bize tiyatroyu sevdirdiğiniz için size çok teşekkür ederiz. Poy, raz, Poyraz, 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 Poyraz. Sarp, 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 Sarp. Yakup, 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 Yakup. Yakup bu sene bir E sınıfında okuyor. Yakup çok akıllı, çok uslu bir çocuk. Yakup, beni duyuyor musun? Zeynep, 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 Zeynep. Zeynep bizim bir arkadaşımız. Sihirli okuldaki animasyonların birçoğunu Zeynep yapıyor. Aslında siz Zeynep'i tanıyorsunuz. Zeynep, seni çok seviyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, P sesi dersimiz burada bitti. Beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Bol bol okuyun, bol bol yazın. Sihirli Okul kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Etkinlik şablonlarına ulaşmak istiyorsanız Instagram'da Sihirli Okul kanalına yorum bırakabilirsiniz. Size şablonları göndeririz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Sihirli okul.